Herkese selamlar. Genel bir kripto piyasası analizi yapalım. Her şey beklentimiz dahilinde gelişmeye devam ediyor. U S D T dominansta beklediğimiz hedef geldi ve Ethereum tarafında da formasyon hedefi geldi ama burada satışın devam etme ihtimaliyle ilgili bir değerlendirme yapmamız lazım. Çünkü önemli bir destekte. Birlikte hepsine detaylı bir bakacağız. Gün içinde müsait olursam altcoin'lere de bakacağım. Bitcoin ile bir başlayalım. Takip ettiğimiz bir düşüş trendi vardı ve ek olarak burada bir ters flama formasyonu vardı. Bu ters flama formasyonlarının bayrak kısmı hem simetrik üçgen gibi olabilir hem yükselen kama gibi olabilir. Ve hatta ters bayrak formasyonlarının da çalışma prensibi aynıdır ve hedefledikleri noktada genellikle aynı olur. Bu şekilde de daha önce belirttiğim gibi buradaki seviyeyle aynı ve hala biz bu hedefe doğru gelmesini bekliyoruz. Burada bizi durduracak herhangi bir şey yok. Yani bu hedefin değişmiş olması ile ilgili herhangi bir emare yok. Düşüş trendinde fiyatlanmaya devam ediyoruz ve bu düşüş trendi altında fiyatlanmaya devam ettikçe kripto tarafından herhangi bir ürün almak uygun olmayacaktır. Çünkü risk hala devam ediyor. Düşüş trendi bitene kadar alım yönlü işlem ben şahsi olarak yapmayacağım. Tabii ki herkes kendi risk analizini yapabilir. Şimdi fiyatı şu anda yüz on üç bin yedi yüz seviyelerinde, aşağı yönlü yüz on iki bin altı yüz seviyeleri ilk desteğimiz. Onun da altında yüz on bir bin dokuz yüz seviyeleri var. Ve yüz on bir bin seviyesi de hedeflediğimiz nokta. Şimdi bu destekleri özellikle söyleme sebebim şu. Burada yüz on bir bin dokuz yüz seksen üç seviyesi önemli bir destek seviyesi ve bu seviyenin kırılması halinde bir maliyet alanını kaybetmiş olacağımız için burada satış derinleşebilir ve yüz yedi seviyesine doğru bir geri çekilme olabilir. Tabii ki C M E vadelilerde yüz on bin seviyesinde başka bir destek alanı var. Burada da aynı şekilde aynı seviyelerde bir destek alanı karşımıza çıkmış oluyor. Bu alanları da mutlaka dikkate almamız lazım. Hatta bu şekilde burayı da belirteyim, birkaç kere denenmiş dikkat ediyorsanız. Burası destek olarak bizi tutacak başka bir seviye. Şimdi burada baktığımızda daha önceki günlerde yaptığımız analizle ilgili olarak herhangi bir değişim yok. Hedefimiz hala devam ediyor. Bu seviyelere geldiğinde tekrar analizini yapmaya devam edeceğiz. Hedeflediğimiz nokta devam ediyor. Bu seviyelere gelmesi halinde analizi tekrar yapacağız zaten. Olur da yukarı yönlü bir kırılım gelirse, yani bu düşüş trendini yukarı yönlü kırarsa zaten analiz de değişir, alacağımız aksiyonlar da değişir. Bununla ilgili de kırılımdan sonra değerlendirme yapacağız. C M E vadeli tarafta herhangi bir değişim söz konusu değil. Analiz devam ediyor. Satışı derinleşmeye devam ediyor. Bahsettiğim yüz on bin seviyesi burası. Daha önce önemli bir direnç alanıydı. Çok uzun süre burada bekledik ve şimdi önemli bir destek alanı olarak bizi bekliyor olacak. Bilginiz olsun. Dominans tarafına bakalım. Bitcoin dominans tarafında takip ettiğimiz önemli bir formasyon vardı. İlk olarak şunu söyleyeyim. Düşüş trendi devam ediyor. Trendde herhangi bir değişim söz konusu değil. Bizim istediğimiz şey neydi? Burada uzun vadeli bu yükseliş kanalının içine tekrar giriş yapmamasıydı. Ama baktığımızda burada bir ters bayrak formasyonu var ve ikinci bir ters bayrak formasyonu da çıkarmış. Ama yakından baktığımızda çok önemli bir detay karşımıza çıkıyor. Burada bir ters omuz baş omuz formasyonu var. Bu şekilde saatlik grafikte göstereyim. Ters omuz baş omuz formasyonları dip seviyelerde oluştuğu zaman tutarlı bir formasyondur. Çalışma prensibini de bu şekilde ekranda göstereyim. Olur da burada hedefine gelme gibi bir durum söz konusu olursa ki altmış altmış bir seviyesi hedef noktamız olarak görünüyor.
Burada yükseliş kanalının içine tekrar dahil olmuşuz demektir. Bu seviyelerde analizi tekrar yapacağız. Formasyon hedefine ulaşsa bile düşüş trendini kırmış sayılmaz ama yatay alıcılı şekilde bir fiyatlanma süreci geçirirsek kırılım da gelebilir. Bununla ilgili fiyatlanmayı takip etmeye devam edeceğiz. Altcoin'lerle ilgili olarak pozitif bakış açısında kalabilmek için bu trendi takip edebiliriz. Bu trend yukarı yönlü kırılırsa altcoin'lerle alakalı yepyeni değerlendirmeler yapmamız gerekir. Yani yeni analizlerle ve yeni aksiyonlarla yolumuza devam edeceğiz. Şimdi baktığımızda formasyon kırılımı gelmiş ve retest'i almış gibi değerlendirebiliriz ama çok önemli bir Fibonacci direnç alanından da red almış. Bu açıdan yakından takip etmeye devam edeceğiz. Formasyonlarla ilgili takip yapmaya devam edeceğiz. Kırılım sonrasında nasıl aksiyon alacağımızı göreceğiz. Çünkü burada satışın devam etmesi halinde bu tobo formasyonu iptal de olabilir ve aşağı yönlü bir kırılım gelir de elli dokuz yirmi sekiz seviyeleri aşağı yönlü kırılırsa yepyeni bir senaryoyu konuşmaya başlarız. Buradaki ters bayrak formasyonu çalışmaya başlar. Bilginiz olsun. İşlem yapmadan piyasayı izlemeye devam ediyoruz. U S D T dominans tarafına bakalım. Şimdi burada bahsettiğim Tobo formasyonunun aynısı burada vardı ve bunun kırılımı geldi. Bu kırılım sonrasında retest'i de söylemiştim ve şu anda hedefine geldiğini görüyoruz. Şimdi burada yeni bir formasyon çıkarabilir miyiz? Bakmamız gereken şey bu. Şimdi burada baktığımızda bir yükseliş kanalı oluşturduğunu görüyoruz. Bu yükseliş kanalını hemen grafiğe belirteyim. Bunu beraber takip edelim. Burada düşüş trendine yakın fiyatlanıyoruz. dört saatlik grafikte daha rahat bakabiliriz. Bu şekilde. Bu düşüş trendini yukarı yönlü kırması halinde kısa vadeli de olsa piyasalarla ilgili riskli bir döneme girebiliriz. Buradaki hareketleri yakından takip etmemiz gerekiyor. Burada çok kritik bölgelerde izlediğim alanın aynısı burada da geçerli olabilir. Çünkü burada U S D T dominans tarafında yepyeni bir düşüş dalgası gelmesi halinde çok büyük bir altcoin rallisi yaşayabilirdik. Ve burada aynı şekilde aynısını yaşayabilirdik. Ama gördüğünüz gibi yakın takip yaparak altcoin'lerde çok büyük maliyetlere girmedik. Ve şimdi yine riskli bir alandayız ve nakitte bekliyoruz. Olur da burada yukarı yönlü bir hamle olursa nakitte kalmaya devam edeceğiz ve çok dikkatli piyasayı takip etmeye devam edeceğiz. Çünkü burada yepyeni bir yükseliş trendi de çıkarmış. Bunu da göz ardı etmemek gerekiyor ve bu yükseliş trendini artık takip edeceğiz. Bu yükseliş trendi aşağı yönlü kırılana kadar altcoin'lerde herhangi bir alım söz konusu olmamalı. Tabii ki day trade yaparak işlemler yakalayabiliyorsanız bu da sizin kendi risk algınız ve kendi işlemleriniz. Ama genel anlamda piyasanın yönü olarak bu şekilde bir çıkarım yapabiliriz. Total tarafa bakalım. Şimdi burada da yine düşüş trendi var. Bir omuz baş omuz formasyonu takip ediyorduk. U S D T dominans tarafında ve Bitcoin dominans tarafında olan bu tobo formasyonlarının tam tersi olarak burada totalde tepe bölgelerde omuz baş omuz formasyonu çıkarmış ve tepe bölgelerdeki obo formasyonları bir trend dönüş formasyonu olarak da karşımıza çıkabilir. Yani dikkat ederseniz bunu dört saatlikte söylüyorum. Uzun vadeli bir grafik değil. Yani uzun vadede çok büyük bir düşüş dalgası geliyor anlamına gelmez. Bir miktar geri çekilme devam edebilir. Kaldı ki zaten formasyon kırılımı ve retesti sonrasında aşağı yönlü bir hareket olduğunu görüyorsunuz. Ve ilk etapta takip ettiğimiz bu yükseliş trendini aşağı yönlü kırıp retestini aldığını görüyoruz. üç nokta yetmiş üç trilyon dolar seviyesini zaten neredeyse her yayında söylüyorum. Önemli bir seviye. Bu seviyenin aşağı yönlü kırılması halinde burada geniş bir maliyet alanı var.
Bu maliyet alanında birazcık oyalanıp sonra aşağı yönlü devam edebilir ya da buradan tekrar yukarı alabilirler. Bunu da takip edeceğiz. Ama bu kırmızı bölgede tekrar analiz yapmamız gerekiyor. Formasyon hedefi üç altmış üç trilyon dolar seviyesi. Bunu da beraber takip etmeye devam edeceğiz. Son olarak dikkatinizi çekerim. Uzun vadeli grafikte herhangi bir sorun olmadığını söylemeye devam ediyorum. Bir miktar geri çekilme olduktan sonra tekrar alıcı gelip gelmeyeceğini burada değerlendirmeye başlayacağız. Ama şu an için uzun vadeli bir bakış açısı sizi çok fazla strese sokabilir. Ayı piyasasına girmedik arkadaşlar. Bir geri çekilme yaşıyoruz. Bu geri çekilme birazcık daha devam edebilir. Burayı takip etmeye devam edeceğiz. Çünkü Bitcoin yükselişinden sonra gelen bir altcoin rallisi yaşamadık arkadaşlar. Ethereum'da da bir yükseliş oldu ama bu büyük bir yükseliş değil. Eski rekor seviyesine bile gelemedi ve altcoin'ler tarafına baktığımızda doğru düzgün bir para girişi de olmadı. Orta vadede bizi neler bekliyor zaten birlikte göreceğiz. Şimdi Total üç ve Others tarafını tekrar tekrar söylüyorum. Uzun bir değerlendirme yapmayacağım. Sadece düşüş trendini kırmış. dokuz yüz seksen milyar dolar seviyesi çok önemli bir seviye. Burayı takip etmeye devam edeceğiz. Others tarafı da aynı şekilde Total'in içinde olduğu için tekrar tekrar değerlendirmesini yapmıyorum. Ama burada dün çizdiğim bu ikinci trendi de aşağı yönlü deniyor. Bilginiz olsun. Burayı kırması halinde formasyon hedefi olarak bu şekilde grafik üstünde de göstermiş olayım. iki yüz elli sekiz milyar dolar seviyesini birlikte takip ederiz. Zaten burası bir destek seviyesi olarak da karşımıza çıkıyor. Beraber takip ederiz. Şimdi son olarak Ethereum tarafına bakalım. Formasyon hedefimiz geldi. Ters çanak formasyonu vardı burada. Bunu takip ediyorduk birlikte. Bu ters çanak formasyonu hedefi zaten çok önemli bir destek seviyesiyle aynı alandaydı ve dört bin doksan altı seviyesinden bir tepki aldığını görüyoruz. Burada bir miktar daha geri çekilme bile olsa çok ciddi bir sorun olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü burası bir retest alanı olarak görünüyor. Yani bir miktar daha geri gelmesi normal karşılayabileceğim bir durum olur. Geniş perspektifte baktığımızda çok daha rahat anlayabilirsiniz. Bu şekilde kırmızı ve kalın bir çizgiyle göstermiş olayım. Bu çizgiyi bu şekilde takip edebiliriz. Buraya retest'e gelmesi ve Bitcoin'deki durumun da çok negatif olmaması halinde ben Ethereum'da burada çok ciddi alımlar yapabilirim. Sadece bir miktar daha geri gelmesi daha çok işime gelir. Kaldı ki burada çok önemli bir maliyet bölgesi de var. Genel olarak söyleyeyim, üç bin sekiz yüz seviyesinin altında günlük haftalık kapanışlar gelmedikçe ben Ethereum tarafında pozitif olmaya devam ederim. Bir miktar daha geri çekilmesiyle ilgili panik yapmaya gerek yok. Bu seviyelere kadar gelmiş olması tekrar uzun süre alttaki yükseliş kanalında fiyatlanacağımız anlamına gelmez. Bir miktar ihlal söz konusu olabilir ve tekrar dört bin doksan altı seviyesi üstünde fiyatlanmaya başlayabiliriz. Daha güvenli alımlar için buradaki düşüş trendini takip edebiliriz. Bu düşüş trendini yukarı yönlü kırması halinde yeni alımlar için yeni değerlendirmeler yapacağız. Ek olarak burada yükseliş trendi de devam ediyor. Hem yükseliş kanallarında fiyatlanmaya devam ediyoruz. Bu pozitif. Yükseliş trendinde fiyatlanmaya devam ediyor. Bu da pozitif. Hareketli ortalamaların birazcık altında kaldık ama iki yüz günlük hareketli ortalamanın hala üstündeyiz ve günlük tarafta baktığımızda birçok hareketli ortalamanın da üstünde fiyatlanmaya devam ediyoruz. Yani daha önce de söylediğim gibi yüzde iki yüzden fazla primlendi. O sebeple bir geri çekilme yaşaması normal. Bu anlamda çok ciddi panik yapmaya gerek yok. Kaldı ki kaldıraçta işlem yapanlar ve kısa vadeli işlem yapanlar için üç dört gündür zaten uyarmaya devam ediyorum. Uyarıları dikkate alanlar muhtemelen herhangi bir sorun yaşamıyordur şu anda. Uyarıları kaçıranlar için de söyleyeyim. Ethereum tarafında, Ethereum özelinde çok ciddi negatif bir durum söz konusu değil. Uzun vadeli bir trendi kırdık ve retestine geliyoruz.
Ve bu bölgedeki fiyatlanmayı birlikte takip edeceğiz. Bu açıdan çok karamsar olmaya gerek yok. Şu an için teknik tarafta analiz bu. Analizle ilgili bir değişim olursa zaten ben burada grafik üzerinde göstererek mutlaka belirtirim. Şimdilik bu kadar. Analizini yapmamı istediğiniz bir ürün olursa yorumlara yazın. Yorumları tek tek okuyorum. Altcoin videosu yaptığımda hepsini tek tek değerlendireceğim. Beğeni, yorum ve takiple destek olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar, sevgiler, saygılar.